Раз, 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 это хардбас, все в спортивках Adidas и на Nike пацаны, слушаем хардбас, басы, этот style.
Heh, abi. Heh, alo.
Efendim.
Fıdıka. Ne yapıyorsun kız?
Fıdıka sakso mi?
Ne yapıyorsun kız?
Selamun aleyküm gençler.
Dayı Kadir Fıdıka ile konuşuyor.
Fıdıka kapat kapat.
Fıdık hakim lan.
Ha.
Fadıma Gül.
Ne Fadıması?
Ne? Oğlum bak.
Fadıma Gül'le konuşuyormuş.
Hayır. Yo yo hayır, sen yanlışınız da şey ya. Pelin Su.
Pelin Su Gül.
Yo, düz Pelin Su.
18'lik bulmuş 18'lik.
Güllü değil.
Neyse gençler şey diyecektim.
Konuş.
Bu çöl tarafında konuş derken
Ay, yok dayı dayı. Dayı bir dakika abime benden konuş diye.
E bana da diyemezsin.
aman gel buraya.
Sen her türlü <laughs> kârdasın, zarardasın amına.
Kârda değil zararda. Amına koy. Gel buraya gel, tamam gel gel.
Aa,
Gel buraya gel. La gel gel iş var gel.
ben dışarıda konuşalım.
Amına koyayım nereye atladı?
Sigara içeceğim
Geldim.
Gel buraya ne yapıyorsun oğlum?
sigara.
Gel amına koyayım ya.
Geldim.
Bir dakika. Ha, şuradan sigarayı çıkardık. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. İki tane araba var. Bu arabalardan lazım bize. Güzelce Maybach. Çıtır böyle. Pelin su gibi. Öyle söyleyeyim.
Of. Anladım ben olayı.
Bu araçlar havalimanında. Ama şehirdeki havalimanı değil.
He.
Kasaba tarafı var ya çöldeki. Oradaki kasabada. Çölde daha doğrusu arabalar.
Sen bizim olsun artık ya. Çok kalmış orada.
Aynen bizim olsun diyoruz. Şöyle yapalım. 2 saat sonra o araçlar uçağa bindirip gönderilecek. Ben de diyorum ki benim 2 tane evladım var. Bunlar gider alır gelir. Bunları uçağa bindirmeden halleder diye düşünüyorum.
Hallederiz de.
Hallederiz dayı.
Benim üstümdeki önlük yırtılmış. Ben ona bir içeride değişim geleyim hemen çıkar. E,
Ben de
Yani
bizim
değişeyim ya.
ikiniz üstünde değiştiniz.
arabalar nerede dayı?
Bizim arabadan garaja götürdük.
Abi sen bir tanesini çıkart, ben geliyorum üstümü değişip.
Biz
Oh.
Kadir.
Bak hadi mi?
Yok dur. Kuzey.
Efendim.
Kuzey benim karı vardı ya lan.
Fadıma Gül mü?
He.
Fıdık asaksı gül mü?
Hayır.
Oğlum ne diyor?
Lan dur oğlum. Oğlum kadın bakire değilmiş lan.
Ne?
Ne?
<laughs>
Patlakmış patlakmış ben şimdi.
Oo dayı geçmiş olsun.
Dün gece fark ettim.
Ha.
Dayı üzgün. Dayı üzgün. Koşa bak koşa.
Evet tamam, o şapka ne öyle, bir daha giyme o şapkayı. Bak elini ayağını ya of.
Ne oldu lan?
Hep şu toplamakla
Beni o zaman.
İyi misin?
uğraşıyorum.
Kadir iyi misin?
Ben kullanacağım.
Gençler bununla gidin.
Sağ olasın dayıcım.
Dikkat edin ha.
Fadıma Gül'ün selamı var. Bas bas bas.
Fıdık asaksa gül. Ben patlattım ben.
Allah'tan kuru sıkı sıkıyor ha.
O da isabet etmiyor ki zaten, bir şey olmaz.
<laughs> Yaşlılık yaşlı. El hayat.
Şimdi bu çöldeki havalimanına gidelim bakalım.
Acaba niye gidiyoruz oğlum biz bu çöldeki havalimanına?
Sen adamı dinlemiyor musun?
Ve hiç böyle bir şey istemezdi bizden. Bir garibime geldi.
Kaçakçılığa başladık ya biz hani.
Hı. Dur bakalım.
Yavaş yavaş işte. Yani bir tık hızlı oldu da.
Aynen.
Ya başlaması lazımdı yani.
Sadece dayı yani ne bileyim ama koyayım. Biraz garibime geldi de neyse.
Böyle otobana bağlanıp da gidelim. Bu en son bir tane ele adam vardı dayı bir tane. Anladı ben de, dedi işte. Malikaneme gelin sizi sikelteceğim falan filan. Boş yapıyordu en son işte.
Kim o? Kimmiş o?
Ya ne bileyim ya, ben de çok siklemedim. Bir telefon konuşmasından malikaneye miydi tanımadığın adam?
Ah mamam en kralını indirdik. Affet beni akşamüstü.
Ya abi bak, geçen kızla konuşuyordum, mesaj atıyordum.
Gölgem uzak.
İşte gelmiş bana şey diyor.
Sen kızla mı konuşuyorsun sen?
Sen bir sus bir dakika. Neyse işte duşa gireceğim diyor. Tamam dedim diye bana tamam dedim diye bana kızıyor.
Abim burada yarra. Tamam.
Neymiş Nude istememişim.
E bak.
Nude neyse amına koyayım.
Oğlum sorma, aynısını ben de yaşadım ama.
Nude ne abi? Abi. Abi.
Efendim canım.
Nude ne nude nude.
Ney?
Nude nude. Bak kız bana nude diye bir şey yazdı, ben anlamadım.
Sen kafana takma, o çok da mühim bir şey değil ya.
Dur şurada bakayım bir nude'ye.
Allah'ın dağ adamı seni.
Abo. Ben ne istememişim lan?
<laughs> Abi sen ellemedin işte, ben elledim ben.
Lan engelli attı ya.
Benim şu an kaç 4-5 çocuğum vardır yolda.
Amca ettin bizi yani.
<laughs>
Şimdi havalimanında bu da şu Allah, ben niye böyle bir şey yaptım? Uzaktan bir bakalım.
Fındık. Aynen.
Dur bak.
İndir bırak bırak, dur burada dur burada.
Bekle bekle. Bekle, bir planım var. Şimdi bak bu yoldan hızlıca gideceğiz. Sağdaki bak şey garajın içine bak araba görürsek onu alacağız. Bir kişi gelip ne yapıyorsunuz derse de arabayı deniyorduk. Aa sağda ben.
Aa arabalar burada, arabalar burada.
Sağda gördüm. Sağda iki tane gördüm ben. İleriden döneyim geleyim. Alak onu. Bir dakika abi, telefon çalıyor. Bakayım. Alo.
Alo merhaba, Kadir Bey'le mi görüşüyorum?
Evet benim.
Alo.
Evet benim.
Sinan Akgün kalp krizi geçirmiştir.
Tamam. Ne? Ne?
Kalp krizi geçirdi diyorum. Hadi iyi günler dilerim.
Hangi hastane?
İyi günler dilerim.
Hangi hastane? Hangi hastane? Lan? Abi.
Ne olmuş lan?
Bizim dayı kalp krizi geçirmiş.
Oğlum sür bas bas bas. Boş ver arabanı bas ya.
Ama abi bir dakika, hangi hastane dedim? İyi günler deyip kapattı.
Mekaniğe bas mekaniğe. Hastanede değiller büyük ihtimal bir şey demediyse.
Şu çöl yakınında bir tane şey vardı ya. Hastaneye bir bakak.
Oğlum zaman yok. Zaman çölde ne alaka hastane?
Bilmiyorum abi, belki burada da hiç boşuna şu an zaten 10 saniyelik mesafe var, bir dakika. Gerçi getirme. Ya bir bakak ya. O ne kalp acaba bizim yok kardeş şeker dedi Sinan Akgül dedi.
Hadi şeker dedi.
Hastaneyi söylemedi ya.
Dur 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 dur.
Kapalı bu hastane, kapalı kapalı. Ya of.
Şehire şehire. Dayı ölecek oğlum hadi ya. Lan bassana şu gaza.
Lan ben ne yapıyorum?
Oğlum bas lan gaza. Kökte lan.
Ben ne yapıyorum?
Hızlı sür hızlı hızlı hadi hadi.
Ya şimdi ne kalbi ne şey, bu adamın nasıl alınmadı?
Ben de anlamadım. Sen konuşmadın mı oğlum doktorla bunu? Garip geliyordu doktorun sesi.
Ne?
Doktorla sen konuşmadın mı?
Ay konuş. O kimdi, ben onu tanımadım ki. Bilmiyordum.
Erkek miydi kız mıydı?
Kadın ne bileyim, eşcinsel gibi sesi geliyordu.
Oğlum hayır ya. Ne yap biliyor musun? Mekaniği sür bence.
Hastaneye gidelim belki. Hastanede
Oğlum o mekanikten çıkmadı ki adam. Neyse doktor aradığına göre hastanede olabilir. Sür sür sür. Of of. Çok.
Abi sakin ol.
İlgilenen yok mu? İlgilenen yok mu?
Hastane boş.
Hastane boş mu? Mekaniğe, mekaniğe, mekaniğe.
Of.
Şapkam düştü. Neyse boş ver.
Hadi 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 hadi. Bura nere oğlum? Nereden götürüyorsun bizi ya?
Kısa yol. Bence şey ya. Mekanikte oldu bu olay. Ambulansa şu an hastaneye geliyor.
Mekanikte. Mekanik. Oğlum doktor garip konuştu mu seninle böyle yoksa ben tuzak olduğunu düşünüyorum.
Aceleciydi böyle.
Aceleciydi.
Ama şimdi yani adamın hayatını kurtarmaya çalışıyor bir yandan da aceleci olması benim pek şeyime gitmedi.
Doğru, o da doğru. Acelecidir yani. Çok garip olaylar dönüyor. Hadi hadi hadi. Çekilin çekilin çekilin.
Ay anasını.
Çekilin. Aç şunu aç aç aç.
Abi BMW'si yok dayının.
Nerede?
Dükkan boş gibi.
İnelim.
Dükkan boş, bir dakika deposuna gidiyorum ben bu dayının. Bu dayı nerede şimdi?
Oğlum BMW de yok. Çok garip şeyler dönüyor. Kaçırıldı mı lan acaba?
Ama kalp krizi ne alaka?
Kalp krizi. Ya kadın birisi kaçırmışsa amına koyayım. Of Kadir of.
Depoya gidelim depoya.
Yoruldum oğlum lan.
Ne abi?
Benim bu aralar garip hissediyorum Kadir.
Niye abi?
Böyle koşarken moşarken bir nefesim kesiliyor amına koyayım. Yürürken falan yoruluyorum gereksizce.
Şu dayıyı bir halledelim. Seninle bir hastaneye götürelim o zaman.
<laughs>
Şimdi nereden çıktı bu? Biz ne güzel işimizi koyup dümenimize bakacaktık.
Harbi ne güzel. Oğlum neden olabilir benim bu durum ya? Bir düşünsene.
Bilmiyorum ki astım mastım mı acaba?
Ya sigara sayım arttı. Günde 3 paket içiyorum amına.
Ebesin namı.
Ciddiyim.
Ondan ondan. Ben diyorum sana bok mu vardı içen? Bak.
Seviyorum oğlum.
İçme.
Geldik.
Helal.
Of ha vallahi kafayı yiyeceğim. Bir şey bir düzgün gitmiyor.
Burada mı?
Ya abi hani silah almaya geldik ya zamanında çeteye basmak için.
Oo.
Bende anahtar vardı bir tane, dur bakayım. Olmuyor anasını. Olmuyor olmuyor. Ne yapacağız? Depo dışında bir yer biliyor musun? Dayı?
Çabuk golf sahasına gelin.
Dayı bu ses.
Dayı sen de kapat.
Bu ses dayının değil.
Golf sahasına gelin diyor. Ay, dayının numarası dayının.
Lan dayı mıydı emin misin? Bu ses dayının değil oğlum.
Ya dayının şivesi sadece şey.
Lan dayının sesi değil.
Lan dayının sesiydi bu. Sadece ağzı yoktu. Nerede bu? Ya Laz şivesi, Laz ağzı yapmıyordu sadece.
Garip şeyler oluyor.
Ne golf sahasının? Bu da çok basmıyor buna, ben yazılım mazılım atayım bir şey atayım ya. Baksana tıkanıyor. Geldik abi. Çok az kaldı. Abi.
Oğlum yavaş. Efendim.
Ha, cevap vermeyince. Neredeydi bu sahne, sağdaydı.
Bir saniye kadar.
Ha da Sinan'ın M5. Usta'nın M5 şey mi bu?
Oğlum biz niye?
Azıcık temkinli gidelim de ben etrafa baka baka gidiyorum.
<laughs>
Abi sakin ol, ne oluyor? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Devam.
Etraf sakin ve temiz gözüküyor. Bir de o ne lan?
Ulan ne? Lan?
O da bir adam. Dayı mı lan?
Dayı değil mi bu? Dayı?
Bu kim lan?
Oo gençler.
Çık amına.
Lan.
Bu kim lan?
Ne yapıyorsun Kadir?
Dayı bu seni mi şey yapıyor?
Lan dur dur.
Dayı bu adam hayırdır?
Lan vurmayın lan adama. Lan dur Kadir.
Dayı bu kim?
Oğlum adamı niye öldürdün?
Dayı senin sesine ne oldu?
Dayı bu.
Acilen anlatman gereken şeyler var. Biz niye senin kalp krizi geçirdiğin haberini aldık?
Oğlum bekleyin anlatacağım. Oğlum adam Gökhan kalk amına koyayım sen de ya.
Acayip kullanıyorum ben he şu an bu işlerde.
Kalk. Oğlum bekleyin anlatacağım da. Gökhan işin ailesine ben ne diyeceğim? Ha?
Gökhan kim ya?
Ha bu adam.
Ya dayı asıl sen bize bir önce bir açıklama yaptın. Ne oluyor bu son bir 15 dakikada şu an ne oluyor? Şu yaşadığımız şu an 15 dakikada ne oluyor? Kalp krizi geçirdi dedi dayı. Mekanikte yok. Çöl hastanesinde yok. Buradaki hastanede yok. Ve en üst kasabadaki bir hastane var. O zaman da hemen götüremezler diye bakmadık bile.
Oğlum ben söyledim. Kalp krizi falan geçirmedim. Şimdi gençler
Evet dayı.
hatırlıyorsanız sizin bir hapishanede çıkma vardı. Çıktığınız zaman.
Evet.
Evet.
Sizce benimle tanışmanız bir tesadüf müydü?
Tabii ki tesadüf dayı.
Bizim karşılaşmamız.
Yani dayı başka ne olacak ya?
Yoksa bir plan mıydı?
Plan derken.
Bir dakika bir dakika. Ne geveliyorsun dayı sen?
Sizin öldürdüğünüz ilk mafya var ya. Onun yüzünden
Ee,
Lexiana Bilek.
yattığınız. Ha.
Lexiana Bilek.
evet.
Şimdi onun soy ismi ne?
Bilek.
Bilek.
Benim ismimi biliyor musunuz siz? Gerçek ismimi.
Sinan Akgül.
Sinan.
Hayır. Değil.
Ne?
Ne demek dayı, biz ne anlam çıkartmamız gerekiyor burada?
Benim adım Jackson Black kardeşim.
He.
Ne?
Jackson Black.
Ha, yani sen şimdi annesi ya, olamaz. Şimdi ben anlamadım dayı.
Bakın şimdi. O öldürdüğünüz
Oğlum dayı mayı demeyi bırak amına koyayım bu.
adamın babası benim.
Ebesinin şey.
Tamam, şaka yapıyorum büyük ihtimal dayı.
Hayır.
Tamam dayı hadi şu Gökhan'ı alıp da hastaneye götürelim.
Biz hadi hadi mekaniğe dönelim hadi.
Oğlum madem öyle olsaydı ben niye o kadar şey yapayım? Buraya kadar getireyim. Şaka olsun.
Niye kalp krizi süsü verdin ben anlamadım.
Çünkü buraya gelmenizin başka bir yolu yoktu. Gelmezdim.
Söyleseydin, rica etseydin gelirdi.
Ve şöyle söyleyeyim. Sizin öldürdüğünüz o adamın sizin çıkmanızın yardım eden kişi de bendim. Bu hapishaneden çıktığınız zamanlar var ya.
Lan bize bir 5 ay bir kısaltma gelmişti.
Evet,
5 ay niye?
5 ay değil oğlum o. Normalde 10 yıl falan yemiştiniz siz.
Biz kaç yıl? Bir 5 yıl yaptık.
5 yıl yattınız siz.
biz 5,5 yılı yattık.
5 yıla indirdim. Evet.
Sen nasıl böyle dik durabiliyorsun?
Oğlum onlar da bir plan içindeydi.
Evet.
Ha, ben şimdi anladım seni.
Her şey bir plandı. Anladın mı? Bak farkındaysan sesin de normal.
Neydi adı? Sinan mıydı? Jackson mıydı? Ben anlamam.
Jackson Black.
Oğlunu gönderdiğim yere gönderirim seni. Bize bulaşmayı bırak.
Bakın evlatlar. Sizin bana çok yardımınız dokundu. Sizi öldürmemek için kendimi zor tutuyorum şu an.
Senin de dayı.
Tamam mı?
Aa.
Şurada iki mermi bakarsınız.
Dayı şimdi bak hadi bana sıktın.
Silahlarımı. Sık bakayım.
Hadi bana sıktın.
Sık.
Bak abim sana sıkacak ve sen abime sıktın, ben sana sıkacağım.
Sıkın bakayım ne oluyor.
Abi silah indir sana, silah indir.
Lan Kadir.
Silah indir, yok. Silah boş, silah boş.
Silah mı var?
Silah boş.
Ben sana vuramam dayı.
Şimdi
Ben sana sıkamam. Her ne yapacaksan yap.
bakın oğlum. Sizi sevdim. Sizin kötü bir yanınız yok. Kötü bir isteğiniz de yok. Ama benim oğlumu öldürmeniz
Ama bunu yapman oğlunu geri getirecek mi? Sadece bunu söyle.
getirmeyecek. Orası doğru. Ama en azından intikamını alacağım oğlumun.
Ha. İntikam aptalların oyunudur. Unutma.
Ya abi biz bu zamana kadar 3 tane intikam aldık.
Dediğin laflara dikkat et.
Sen ne anlatıyorsun ya? Bir sus.
Şimdi oğlumu öldürdünüz.
Hayatımız
Yapacak bir şey yok. Geri gelemez. Sizi de öldürmemek için kendimi zor tutuyorum. Çünkü bana çok yardımınız dokundu. Ama size sıkmayacağım anlamına gelmez.
Tamam.
Ha.
Haberiniz olsun.
Tamam sen.
Sen de bir anlaşın. O.
Whispers in the dark, echoes chase the spark, lost in neon dreams.